Ve şimdi emekliler, sizin meseleniz aldığınız maaş, zaten az olan maaşınızın kesintileri.
Yani eski sistemde çalıştıkça düşen aylıklar yeni sistemde çalıştıkça artar hale gelmiş olacak.
Çok çalışan çok maaş alacak. Çok maaş almalı, evet, doğru olan o değil mi?
Aslında olması gereken bu zaten. İşine daha uzun yıllar verenin ilerideki emekli maaşının yüksek olması. Ancak iki bin sekizden beri çalışılan her ay en az üç lira azalıyor emekli maaşı. Hükümet bu haksızlığı ortadan kaldırmaya hazırlanıyor. Harun Bey de Ersan Bey de aynı yıl bin iki yüz lira maaşa çalışmaya başladılar. Harun Bey on yıl çalışınca yedi yüz yirmi lira emekli maaşı bağlanıyor mevcut sistemde. Ersan Bey ise yirmi beş yılın karşılığında üç yüz otuz altı lira. Şimdi yeni sistemle bu haksızlık giderilecek. Çok çalışan çok maaş alacak.
Yani bu kişi yirmi beş yıl çalışmış olmanın karşılığında üç yüz otuz altı lira değil, yedi yüz yirmi liranın üzerinde bir aylık kazançla emekli olmuş olacak.
O güzel. Emeğinin karşılığını alacak demek ki.
Prim ödeyecek. Maaşı düşecek otomatikman. O yüzden herkes durdu, durdurdu yani.
Siz de mi öyle yaptınız?
Evet, ben de aynı o şekilde yaptım, durdurdum.
Çoğu kişi düşük emekli maaşı almamak için sigortasını bile durdurdu. Şimdi bu mağduriyet sona erecek. Çalışan çalıştığının karşılığını alacak. Alacak ama çok azalacak.
Arada üç yüz altmış liralık bir fark söz konusu olmuş olacak.
on yıl için üç yüz altmış lira çok az. Bir doğalgaz faturası geliyor zaten üç yüz lira.
Hükümet düzenlemeyi iki bin on beş programına aldı. Az çalışılsın ya da çok çalışılsın. Aslında istenen ortak.
Herkes hakkını almalı.